Evet, karargahı tespit ettik sevgili MİT severler. İşte karargah burası. Şimdi bakın şu karşısı. Herhalde 1945'te böyle bir şey yapsam bana çok kötü şeyler yaparlardı ama şu anda müze tam karşıda. Evet, Gestapo'ların karargahına sızan ekibimiz. Şu anda bir Gestapo asansörü. <laughs> Bayağı Gestapo yani. Evet, bakın.
Anne, asansör artık gerçek artık mı anne?
Oo.
Yok yok.
Ama belki gerçek artık değil mi anne?
Yani Nazilerin MİT şeyi Elacık, MİT organizasyonu.
Değil mi? Belki
Şu anda bildiğin içerisi. Oo. Bakın burada gerçek odaları da göreceğiz.
Ne odası?
Yani böyle hapis tuttukları odalar yani insanlar.
Buraya mı getiriyorlarmış onu?
Evet, yakalayıp burada işkence maalesef yapıyorlar. Şöyle ilerleyelim koridorda.
Şu izlediğimiz videoda.
Bakın odaları, ortamı görüyor. Burası bir maalesef kapılar açılıyor mu? Wow.
İçerisi çok pis kokuyor.
Evet, içeride yoğun bir... Bakın burada işkence yapılan insanların isim listeleri. Onlar. Duvardakiler. Şöyle ileri doğru da gidebiliriz.
İstiyorsa insin geçsin.
Araba orada durabilir. İlk hissettiğiniz şey ne?
O yaşanmışlıklar hayatım.
Burada bir, böyle bir nasıl diyelim kasvet var değil mi?
O iğrenç.
Evet, ve çok ağır bir koku var. Yani rutubet kokusu var duvarlarda.
Evet, Gestapo karargahlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burası merkez karargah olsa gerek. Evet, 1945'te şu harita sizde olsaydı çok daha acayip şeyler olabilirdi. Evet, sandalyeler enteresandır. Bir takım raporlar. Tabi Almanca olduğu için. Evet, tarihteki yolculuğumuz sürüyor.
Yıl yıl bak böyle.
Evet, 33, 32. Şurada bir şey var. Giriş kişi başı 4,5 euro arkadaşlar. Biraz önce giriş yaptığımız yer var ya, kapının orası bak.
O açılır birazdan.
Buranın yine gerçek görselleri 1981.
Bu çıkarırsan bu tam temizliyor. Bunu böyle alıyorlar. Ben kenardan tutup böyle böyle falan yapıyorlar. Sen hep alıştırdın mı? Bunu açmayı.
Bombalanmış Köln'ü görmek ister misiniz? Bakın şuradayız. Bakın Köln'de her şey yıkılmış. Görüyor musunuz? Bütün evler yıkılmış bak bombalamadan dolayı.
Bu nasıl olay?
Evet. Komrodor. Evet, Nazi okulları ve Nazi siyaseti ve onların eğitimleri, yaşantıları ve Nazi orduları. Ve katedralin önünde, evet, Nazi orduları katedralin önünden geçerken.
Şuraya yanlışlıkla girdim, bir yerden benim aklıma geliyor.
Hadi ya. Ne bu? Neresi bu? Geç laboratuvar. Bakalım içeriye.
Ters bir şey mi? Tamam. Okay.
Close it. Is it closed?
Close dedi ya. It's closed dedi. Close dedi.
Bilmiyorum.
Merkez şu an dışarıdalar. Hepsi dışarıda, ne yapalım? Çiçek mi atalım? Yok artık, daha neler. Nisan burada, ne dersin? Peki tamam.
Ben de bakacağım.
Nisan sen de konuş hadi.
Ama öldürdüler mi acaba? Bunlar mı? Şey.
Bunlar sanki esirlerle alakalı şeyler. Bir takım fişlemeler.
İşte
<laughs> Hiçbir şey çalışmıyor dedi.
Alo. Burayı havalandırmıyor. Baba, sen atı almışsın.
Babacım bozuk. Bak pencerenin şeyine bak. Mekanizmasına bak.
Niye kimse çalışmıyor?
Adam kendi milletindeki böyle hani hastaları, şeyleri, sakatları onları bile yok ediyor yani.
Evet, saf ırk mücadelesi için bunu yapıyor. Müzeye çevirmişler babacım. Bunlar hep insanlara işkence edilen odalar bak.
Ne bunlar?
Bunlar da işte kalan notlar, parçalar. Bak burada bir takım o dönemden kalan kağıt parçaları ve notlar var. Evet. İkinci Dünya Savaşı'nda neler yaşanmış bu sokaklarda. Yürüdüğümüz sokaklarda insan bak şehrin halini görüyor musun? Şehrin %90'ının geç o Dortmund'da ama Köln de çok hasar almış.
Almanlar insanların bir şeylerini yapıyorlar, tehdit ediyorlarmış ya.
Evet.
Tarihi yapılarını. Yine onlar da tarihi yapılarını.
Evet bakın savaş esnasında çekilen bir fotoğraf. Uçaklara karşı açılan ateş. Evet Ela, ne bıraktın Nazi müzesine anı olarak?
Yurtta su, cihanda su.
Evet. Evet, Nisan da bu savaş müzesine kendi notunu, sevgi notunu yapıştırıyor.
Orijinali o değil mi o?
Evet, şimdi karargahın mahzenlerine, bodrumuna, hapishanelerine iniyoruz.
We gaan zo dadelijk lopen langs de cellen daar. En dan zien we ook de ruimte waar de mensen werden vermoord.
Anne.
Evet, mesela buraya kapatıyorlar. Hadi geçin, sizi kapatayım buraya. <laughs> Evet, kapatılmış gibi hissedelim kendimizi. Evet, şu anda bakın burası yatak. Hücre yani, anladınız mı?
Asıl hücreler burası.
Evet. Bak içeriye bakın. Görün içeriği.
Buraya da hapsediyorlarmış.
Elleme, elleme. Kız, elleme. Bakın hücre.
Ama çok bir şey işte.
Buralar daha derinlemesine travmatik yerler.
Anne.
Bak kaşıklara bak hele.
Göremiyorum.
O kaşıkla yemek yer misin sen olsan?
Ay.
Unser Bezirk wird bald gehängt oder wir werden erschossen. Unschwer. Ich sterbe in der Blüte der 1820er Jahre.
Evet. Gerilimin düzeyini arttırmak için. Kapalı mı? Evet, şu anda Eda.
Çok fena.
<laughs> Ruhu daralanlar.
Ay.
Evet arkadaşlar, her geçen dakika içerideki koku da ağırlaşıyor.
Ne yazıyor baba? Yasak mı?
Burası kapalı zaten. Bu kapı kapalı. Herhalde buraya hiç kaçmasını istemedikleri kişileri getiriyorlardı herhalde ya. Yerin iki kat altı yani. Ha, şuradan içeri görülebiliyor. Bakayım. İçeride bir takım malzemeler var. Ama ne kadar basık.
Anne bak.
Evet.
Baban çekip götürebilir biraz.
Her şeyi merak eden ekibimiz. <laughs> Bütün kapıları zorluyor.
Ay, örümcek var.
Mesela burada elini yüzünü yıkadığını düşün mesela. Düşünemiyorum.
Burada kalıyormuşuz biz de.
Buna ne acaba?
Evet.
Bak şunu.
Serbestsiniz. Sizi serbest bırakıyoruz. Suçlarınızı affettik.
Burayı çevirmek lazım. Şunu bir çekip sonra çeviririz onu.
Evet, Gestapo'lardan kurtulduk.
Oh.
<laughs> Ekibimiz serbest bırakıldı.
Ya basık basık içerisi rutubet kokuyor iyi.
Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yazın. Neredeyiz? Köln'deyiz. Biz devam ediyoruz. Karargahı terk ediyoruz.